İman ile, ilim ile, el eleyiz, el eleyiz. Kavgamız var zalim ile, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz. Tek bir yürek, tek bir bilek, Hakka teslim olmak gerek. Baş Hakka bağlı diyerek el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz. Polat oğlu vatan bağrı, çağrımız birliğe çağrı, yeni ufuklara doğru el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz, el eleyiz, el ele gönül gönüleyiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle, onun müsaadesi izniyle bir programa daha başlıyoruz gönül dostları. Kanal Avrupa ekranlarını açıp ekranlardan izlemekte olan veya www.kanalavrupa.tv yazıp internet üzerinden sanal alem diyorlar ya, oradan izlemekte olan gönül dostlarına canı gönülden selam olsun.
Bugün bir programa daha Bismillah diyoruz. Cenab-ı Allah programımızı hayırlı eylesin. Hayırlı şeyler konuşmayı, hayırlı şeyler paylaşmayı nasip eylesin. Cuma gününüz mübarek olsun. Bütün gününüz, geceleriniz mübarek olsun ama hasreten Cuma olduğu için programımız o yönden de şanslı. Güzel bir günde güzel paylaşımlara imza atıyoruz diyelim. Hamburg'dan geliyoruz. Bilenler biliyor. Hamburg'da bazı yerlere giremiyoruz Hamburglu olarak. O mevzulara da değineceğiz. Belki sonradan unuturum. Biz bu parçayla açılışlar yaptık. Mısır ile Mursi ile el eleyiz el ele diye. Hatta buradan Rabia işareti yaptık. Dediler ki ya işte siyaset yapıyorsunuz. Biz siyaset yapmıyoruz. Biz dünyadaki mazlumlara dikkat çekmek istiyoruz. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu ilahisini seslendirmek ilahi okumak değil. O da ilahi okumak ama asıl ilahi sanatçısının görevi böyle hassas konulara parmak basmak. Ben öyle düşünüyorum. 91'den bu tarafa da albümlerde de olsun, konserlerimizde de olsun, o günün hangi yarası varsa o yaraya bestelerimizde, sözlerimizde parmak basmaya, onu dile getirmeye çalıştık. O yolda da devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Hiçbir güç Allah'ın izniyle bizi bu doğru bildiğimiz yoldan da ayırmayacak, ayıramayacak, engel olamayacak. Hamburg'da insanlar polislerle çatışmaya girdi. Ne hikmetse Hamburg'da biz bile duyamıyoruz. Yani o mahallelere giremiyoruz. Ama haberlerde geçmiyorlar. Ne Alman medyasında ne bizim boyalı basında bu işleri göremiyoruz. Bir zamanlar burada işte Mısır'ı görmeyenler şimdi de Hamburg'da olanları görmüyorlar. Ama biz Allah için gördüğümüz her şeyi buradan sizle paylaşacağız. Allah'ın adaleti bu. Bundan birkaç ay önce başbakanımıza veya hükümetimize yüklenenler işte böyle olur mu ya, işte Gezi'de bu adamlara niye böyle davranıyorsunuz diyen insanlar şu anda Almanya'daki insanların kendi başına geldiğinde neler yaptığını veya yapmadığını görüyor. O Claudia Roth vardı ya, milletvekiliydi. Hani gitmişti Gezi'ye. Hamburg'a gelemiyor en basitinden. Buradan memlekette bizi izleyenlere de buradan aktarmış olalım. Gözünüz kulağınız olarak. Cenab-ı Allah'ın adaleti diyorum. 5-6 ay önce daha Türkiye'yi suçlayanlar Şu anda kendi başlarına gelince ne yapacaklarını bilmiyorlar. En ufak bir açıklama yapamıyorlar. Neyse biz siyaseti burada bırakalım. Programa konuklarımız var. Onlarla sohbete geçelim. İlyas Kulaksiz kardeşim şiirleriyle ve özel bir kişiliğiyle bugün konuğumuz. Ayrıca Birol Şahin kardeşim. O da sivil toplum kuruluşlarında görev almış çok değerli bir kardeşim. Birikimi olan kardeşim. Onunla da sohbet muhabbet edeceğiz. İlahilerimiz olacak. İlahilerde bize kim eşlik edecek? Tabii ki Umut kardeşim var her zamanki gibi ritimde. Murat kardeşim var nefeslerde her zamanki gibi. Cenab-ı Allah nefesine sağlık, sıhhat versin. Ümidimin eline zeval vermesin inşallah. Recep hocam yine öyle hakeza. Ve Selahattin kardeşim bugün ilahilere eşlik edecek. Her zamanki olduğu gibi sizlerden de bu yönde destek bekliyoruz. Ne okuyalım, ne edelim. Gelen ilahileri okuyoruz. Ama istediğiniz özel şeyler de varsa bize bildirin. Facebook üzerinden Hadi Öztürk sayfasına girdiğiniz zaman oraya yorum yapabilirsiniz. Selam gönderebilirsiniz. Gurbettensilaya@kanalavrupa.tv adresinden de mail atabilirsiniz. Ayrıca numaralarımız geçecek. Oradan da telefonla katılabilirsiniz. Evet. İlyas kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi kardeşim.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Şimdi biz adet üzere izleyicilerimiz biliyor. Sağdan başlıyoruz sünnet olduğu için. Sağdan başlayalım. Beyazlar da giymişsin zaten.
Biz kefenimizi giydik geldik kardeşim. <laughs>
Tamam. O da iyi. Ama evet, siyah katmışsın kefenin içine. Olmuyor.
Öyle değil mi? Biraz gaddarımdır ondandır.
He.
Biraz gaddarımdır.
Tamam. Şimdi İlyas Kulaksiz kardeşime hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Öncelikle kulaksız değil, iki tane kulağı olduğunu herkes görüyor şu anda.
Evet.
Soy isimleri bazen tuhaf olabiliyor. Sen bu konuda ne söyleyeceksin? İlk oradan başlayalım.
Onu şöyle söyleyeyim ben. Şimdi bizim gerçek soyadımız Kılavuz.